Evet arkadaşlar, iki tane dört tane rare'im oldu gördüğünüz gibi. İki tane daha rare'im oldu, iki tane daha rare'im var. Yani biri bana boş yere bunları verdi ama yine bir şey daha mı vermek istiyorsun? Ne? Ne istiyor? Ne verecek? El fragi fragi. Bende fragi vardı, ahşap bu. Bir dakika. Ne istiyor? Tamam. <laughs> Abi ben bir şey diyeceğim. Ne istiyorsun? Takas tamamlanamadı. Evet, 4 tane daha kılıcımız oldu. <laughs> Abi boşuna mı verdiniz? Çünkü ben bunları... Evet, elf ahşap. Ay, iki tane şeyim oldu sonunda. Evet arkadaşlar. Hadi bay. Abi bir şey diyeceğim, bir tane daha şey var. Arkadaşlar bir tane daha trade attı. Beyaz. Beyaz var bende. Beyaz. Beyaz var bende işte. Buz güzel büyük öldürme. Hocam ne istiyorsun ya? Ne? Hocam bana niye bunları veriyorsun? Ben bir şey anlayamadım. Bir şey veremem diyor. Abi. O şerif oldum. Tamam. Kim o zaman? Hadi. Hop. Lan koş. Aa! Aa! Hadi. Gel. Gel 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 gel. Gel abi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Aa, geldi buraya. Kesinlikle buraya geldi. Evet. Abi <laughs> çok iyi bir trick shot'tı. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.